İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nereden böyle?
Ailemle yemekteydim, doğum günü yemeği.
Afiyet olsun, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
32 oldun, neler söyleyeceksin?
Ay vallahi 32 oldu.
<laughs>
Bakalım yeni yaş, yeni günler. İnşallah güzel bir yaş olur.
Böyle baktığın zaman geçmişe, eskiye neler düşünüyorsun? Hani bu yıl neler kattı sana?
Bu yıl çok güzel şeyler kattı. Yarın yeni iş çıkıyor, film çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden çok heyecanlıyım. Güzel bir yaş olacak. Ne dilediysem olduğu bir yaş oldu.
Oyunculuk dışında da şimdi senaristliğini göreceğiz aslında.
Senarist değil, hikaye. Hikaye yaratıcısı.
Hikaye, <laughs> hikaye yazıcılığını göreceğiz aslında.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksin? Yap.
Vallahi izleyen bir küçük grup oldu. Çok güzel yorumlar aldım.
Hı hı.
İnşallah artık yani seyircinin takdiri. İnşallah severler.
Harika. Bu ara hep senin işinle gündeme geliyorsun ama bir de ayrılık vardı.
Evet.
Handeerçel yalnız mıdır?
Çok uzun zaman oldu. <laughs> Çok yalnızım.
Evet işte ha, yalnız mıdır acaba?
<laughs> Evet. Hayatımda hiçbir şey, kimse yok artık.
Bazı
Her şey yolunda. Güzel, çok çalıştığım bir dönem.
şey yolunda. Hı.
Çalışıyorum, çalışmaya devam edeceğim.
Harika. Kendine iyi bak.
Sen de iyisin değil mi?
Görüşürüz. İyiyim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Kapattım.
Kapat hadi.